Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Anka Home Furniture Direktörü Bülent Öz'le birlikte mobilya sektöründe yaşananları konuştuk bu hafta. Türkiye'de üretilen gözde mobilya çeşitlerinin Londra'ya uzanan hikayesini dinledik.
Anka Home Furniture'dayız. Bülent Öz'le birlikte yanımızda Türk çayı var. Güzel böyle tekli koltukların üstündeyiz. Ee, birbirinden farklı mobilyaları bulabileceğiniz bir mağaza biliyorsunuz. Kampanyaları konuşacağız ama öncesinde mobilya sektörünü konuşmak istiyoruz. Çünkü bu dönemde birçok farklı değişiklik oluyor değil mi Bülent Bey? Özellikle yaşadığınız bu süreçte sizden dinleyelim. Neler oluyor mobilya sektöründe?
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mobilya sektörü e, ithalatını Türkiye'den yapan firmalardanız biz de. Bütün ithalatımızı Türkiye'den yapıyoruz. Türkiye'de pandemi sonrasında e, hatta pandemiyle beraber eş zamanlı olarak ham madde sıkıntısı çekiliyor. Yüzlerce üretici var Türkiye'de. Her fiyat segmentinde ürün üretiliyor. Suntalem ürün, M D F ürün, işte masif ürün, kaplamalı ürünler, bir sürü çeşit alternatifler var. Biz satın almamızı ve e, üretimimizi üst grup, orta ve üstü grup dediğimiz ürünlerden yapıyoruz. Ve pandemiyle birlikte gerçekten Türkiye'deki ham madde sıkıntısı mobilya sektörünü ciddi anlamda etkiledi. Üretim anlamında etkiledi, model anlamında etkiledi, lojistik anlamında bir sürü alanda etkiledi. E, firma yapısı güçlü olan firmalar, üreticiler, mağazalar bundan minimum seviyede etkilendi. E, biz bu süreçten nasıl etkilendik Anka Home Furniture olarak? Bize şu an olumsuz bir etkisi olmadı. Çünkü daha önceden yapmış olduğumuz bağlantılar ve satın almalardan kaynaklı bizim üretim bandımız halen çalışmakta devam ediyor. Şimdi burada bu sektör, mobilya sektörü İngiltere'de ne olacak, nereye gidecek e, endişesi var insanlarda. Biz de bu endişeye sahibiz. Çünkü her geçen gün yeni birileri bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yeni ürünlerle, yeni fiyatlarla, yeni mağazalarla piyasaya girmeye çalışıyor. İnternet üzerinden bir şeyler yapmaya çalışılıyor. Geçmişte yaşanan sıkıntıların benzerleri yaşanılacak. Tarih tekerrürden ibarettir derler. Biz uyarıyoruz, uyardık da yine tekrar uyarma ihtiyacı duyuyoruz. E, sahneye bir sürü yeni oyuncular çıkıyor, çıkacak da. İnternet üzerinden çıkacak, mağaza olarak çıkacak ve insanlara diyecekler ki işte siz gidin Anka Home Furniture'dan bakın, biz size bunu yarı fiyatına temin edeceğiz, ederiz diyecekler. Bunların hepsi boş laftan başka bir şey değil. Anka Home Furniture ilk günden beri yola çıktığı çizgiden hiç sapmadan ürün kalitesinde, fiyat politikasında biz bildiğimiz doğru yolda yürüyoruz ve takip ediliyoruz. Takip edilmek yaptığımız işin doğru yaptığımızı, ne kadar doğru yaptığımızı bize gösteriyor.
E, taklitler aslını yaşatır. Gerçekten bu bizim için onur verici bir şey. Ama burada e, çok önemli bir şey var. Şu insanlarımızın mağdur olması ve üzülmesi. Geçmişte biz mağazamıza gelen arkadaşlara, müşterilere dedik ki bazı durumlar için böyle yaparsanız üzülürsünüz dedik. E, ve üzüldüler. Mağazamıza gelip ağladılar, dertlerini anlattılar. Şimdi aynı şey Türkiye'den alışveriş yapmak isteyen insanlarımız için de geçerli. Ben hep söylüyorum, tabii ki vatan bizim vatanımız. Herkes gidip ülkemizden alışveriş yapabilir.
Zaten siz de Türkiye'den getiriyorsunuz.
Biz de Türkiye'den getiriyoruz. Ama bu süreçte gerçekten dikkat etmek gerekiyor, edilmesi gerekiyor. Ee, insanlarımızın tekrar üzülmemesi adına, Türk mobilyasına küsmemesi adına buradan sizin aracılığınızla uyarıda, ikazda bulunma durumunda kaldık. E, çünkü bunun sonunda ceremeyi biz çekiyoruz. Yani Türkiye'den ürün almış, getirtmiş nakliyeyle masası kırık çıkmış. Dolabın kapağını takamamışlar. E, koltuk istediği renk çıkmamış. Şimdi burası tek yön. Bunun Türkiye'ye geri dönüşü de yok, garantisi de yok, tamiri de yok. Bizler burada niye varız? Hizmet etmek için. O yasal garanti süresi, yasal servis süresi, bunları vermek için buradayız. En iyi ürünü en iyi fiyata zaten Anka Home Furniture getiriyor. Kampanyalarla zaten bunu duyuruyoruz. Bu anlamda mobilya sektörü günden güne iyiye gitmiyor İngiltere'de. Maalesef kötüye gidiyor. Ee, üzülecek olan insanımız, kendi halkımız. Yani mobilya sektörü nereye gidiyor, onun açılımını da biraz daha yaparsam. Şimdi mobilyaya her dönem metal girer çıkar. Şimdi luxury hariç, luxury başka bir tarz. Normal ev mobilyasında metal her dönem girmiştir. altı ay, üç ay, beş ay kalıp geri çıkmıştır. Şimdi mesela metal çok pahalı olduğu için e, metalin her rengi sandalye yok. Gold istiyor müşteri, yok. Silver istiyor, yok. Çünkü o metali paslanmaz galvanize batırmak için belli bir adette ürün siparişi girilmesi ve onların yapılması gerekiyor. Şimdi o yüzden insanlar ilerleyen dönemde bununla ilgili de sıkıntı yaşayacaklar. Lütfen dikkat etsinler. Her yeri geçsinler, dolaşsınlar, fiyat alsınlar, en son bize gelsinler. İlk bize gelsinler demiyorum ya da bizim herkese satma gücümüz de yok zaten. Yetiştirme gücümüz de yok. Böyle bir açgözlük falan yapmıyoruz. Sadece doğru ürünü doğru fiyattan doğru insanlardan almalarını öneriyoruz. Çünkü bunun eninde sonunda ucu bize dokunacak.
Ya zaten şimdi siz yaptığımız her yayında söylüyorsunuz. Mobilya günün her saatinde kullanılan, her tarafında kullanılan bir şey olduğu için sorunlar tabii ki çıkabiliyor. İlla ki sizin de müşterilerinizle yaşadığınız bazı sorunlar oluyor. Bu noktada sizin firma olarak vermiş olduğunuz ürünlerin, yapmış olduğunuz hizmetin arkasında durmanız aslında büyük bir avantaj. Değil mi? Aslında bizim vurgulamak istediğimiz konu bu.
Kesinlikle hani diyoruz ya, mobilyacının mobilyacı olup olmadığı mobilya eve girdikten sonraki süreçte başlar.
Mobilyayı satana kadar hepimiz canım cicimiz, altın tepsilerde ikramlarda bulunuyoruz. En güzel iltifatları ediyoruz. Ama iş orada bitmiyor. İş ne zaman ürün geldi ve müşterinin evine girdi ve kullanılmaya başlandı, o zaman mobilyacı, mobilyacı mı değil mi o zaman anlaşılıyor. Biz sattığımız her ürünün arkasındayız. Her ürünümüze hizmet ve servis veriyoruz. Garantisi, devlet garantisi var ama garantiyi bir kenara bırakın. Biz sattığımız ürüne sahip çıkıyoruz bir defa. Müşteri bizim için kıymetli. Biz sattığımız ürünün de kıymetli olduğunu biliyoruz. E sorun olabilir tabii ki, olacaktır da üzerinde yaşadığımız eşyalar. Ama bu sorunun ne zaman ve nasıl giderildiği, nasıl yaklaşıldığı önemli. Biz Anka Home Furniture olarak bu durumda gerçekten iddialıyız. Ürünümüzün kalitesi ve fiyatı ne kadar iyiyse servis hizmetimizin de o kadar iyi olduğunu söylüyoruz. Tabii ki kimse kimseyi ya da herkesi beş beşlik mutlu edemez. Beklentiler farklıdır. Yapılması gereken prosedürde, uygulamada, gerçeklikte neyse biz bunu birebir firma olarak uyguluyoruz ve yapıyoruz.
Fiyatlarda da sanırım öyle. Şimdi birbirinden farklı birçok kampanya yürütüyorsunuz bu noktada. Şimdi bu kampanyaları tabii ki duyup e, gelen müşterilerinize hizmet ediyorsunuz. Şöyle kampanyalarda e, bir hatırlatmada bulunursak özellikle her noktada yeni bir kampanya vardı. E, özellikle kişilerin ihtiyacına göre işte koltuktan yatak odasına, yemek masasına gibi, değil mi? Onları da isterseniz duyuralım tekrar.
Evet, şimdi evet geçen kampanyada anlatırken e, kampanyayı nasıl yaptığımızı anlatmıştım. Burada yaşayan öncelikle Türk toplumumuzun, kendi halkımızın ihtiyaçlarını ve daha sonraki sıralamada yabancı müşterilerin ihtiyaçlarına göre bir kampanya düzenliyoruz. Bu kampanyaları düzenlerken gerçekten o fiyatlık ürün yapmıyoruz. Bakın bu çok önemli. Şimdi bin dokuz yüz liraya koltuk satacağım dersiniz, bin dokuz yüz liralık koltuk üretirsiniz. Asla öyle bir şey yok. üç bin dört yüz pound olan koltuğun fiyatını biz bin dokuz yüz doksana çekebilmek için aylarca fabrikalarla görüşme yaptık. Ve aynı kumaş kartelasından benden Luxury'nin atıyorum sekiz on bin liralık koltuğunu da alsanız aynı kumaş, bin dokuz yüz doksan pound'a sattığımız kampanya koltuğunu da alsanız aynı kumaş. Bu gerçekten çok büyük bir şeydir.
Nasıl peki oluyor? O aradaki o fiyat farkı dizaynla mı alakalı, başka malzemelerle mi?
Şimdi ürünün, ürünün sadece koltuk kumaştan ibaret değil. İskeleti var, yatak mekanizması var, oturum süngeri var, kumaşı var, ayağı var, e, aksesuarı var, kırlenti var, var da var. Yani bütün oluşturuyor bir sürü ürün üst üste gelip. Şimdi biz burada öncelikle yaptığımız kampanyalarda mağaza olarak karımızı tamamen çekiyoruz. Ve bu son kampanyada, koltuk kampanyasında fabrikadan da ciddi anlamda fedakarlık yaptırdık. Yani fabrika önce ısrarla yok demesine rağmen kredimiz var, seviliyoruz, biz de onları seviyoruz sağ olsunlar. Karşılıklı bir anlaşmayla, çünkü burada gerçekten bir biz yola çıkarken söylediğimiz bazı şeyler var. Bunu biz gerçekten anlatacağız ve göstereceğiz. O yüzden biz üç bin dört yüze sattığımız koltuğu bin dokuz yüz doksana çektik. Kar marjımızı attık. Sadece masraflarımızı aldık. Fabrikada keza aynısını yaptı ve biz bu koltuğa üstüne üstlük beş yılda garanti dedik.
Şimdi bunlar mobilyayı bilmeyen ya da mobilyacılığı bilmeyen insanların yapacağı işler değil. Mobilyayı bilmeyen insan ne yapar? Ben mobilyacı olmasaydım ve bu işin ticaretini yapıyor olsaydım bin dokuz yüz doksana koltuk satmak istiyorsam bin dokuz yüz doksanlık koltuk ürettirirdim. İskeleti gürgen olmazdı, sunta olurdu. Sünger olmazdı, içinde yay olurdu. Kumaşı böyle alternatifli kadife kumaşlar veya e, jerit dediğimiz nubuk kumaş olmazdı da yüzde sekseni polyester makarna kumaşlar olurdu, metresi on lira Kayseri'de satılıyor. Yani hani bunlardan yapardık ama biz bütün de ürünümüzün kalitesini bozmadan, içinden bir şeyi eksiltmeden o ürünü o fiyata satıyoruz. Ve bunu gerçekten alan, kullanan insanlar takdir ediyorlar. Her yere ulaşmaya çalışmak gibi bir öyle şeyimiz yok. Ulaşamayız da zaten. Önceliğimiz kendi halkımız. Bu temel ihtiyaçlardan biri koltuktu kampanyada. Özüne dönersek sorunuzun. Diğeri masa sandalyeydi. sekiz yüz elli pound'a sattığımız masayı doksan dokuz pound'a satıyoruz. Nasıl? altı tane sandalye alan müşteri masayı doksan dokuz pound'a alacak. Ha bu arada sandalye fiyatlarımızda bir değişme falan yok. Geçen sene hangi fiyata satıyorsak sandalyeleri bu sene aynı. Gelen zamların hiçbirini yansıtmamak için direndik ve direniyoruz. Şimdi burada bir ordu insan bu iş için çalışıyor. Keza yatak odası takımı üç bin altı yüzlük yatak odası takımını iki bin beş yüz doksan beşe yanında çelik kasası ve makyaj pufu hediye ederek veriyoruz. Geçen sene üç bin altı yüzden alan müşterilerimiz diyor ki ama olmadı. <laughs> Yani şimdi ve aynı ürün. Şimdi bizim e, biz birçok Türkiye'deki markanın ürününü satıyoruz ve kendi üretimimizi satıyoruz. Ve bunun hepsini hep söylüyoruz ve söylemeye devam edeceğiz. Bizden al, alışveriş yapan müşterilerimiz aldıkları invoice'ta da evine gelen ürünlerde de hangi markanın, hangi fabrikanın ürününü satıyorsak onun etiketi var. Faturada o firmanın firma adı ve ürünün adı yazar. Evine gelen kutuda, paketli ürünlerde o firmanın logosu ve kutusuyla gelir. Yani biz burada e, bunu gösterip ötekini vermiyoruz. Bu çok önemli bakın. Lütfen arkadaşlar, müşteriler, yani insanımız alışveriş yaptığı yerlerde bunlara da dikkat etsin. Biz Anka Home Furniture hep söylüyoruz. Yüzlerce fabrikanın binlerce ürününü satıyoruz biz. Bakın yüzlerce üretim yapan fabrikanın binlerce ürününü satıyoruz. Bunun yanında kendi üretimimiz olan ürünlerimiz de var. Onları da satıyoruz. Şimdi o yüzden aldıkları her ürün Türkiye'de bir marka. Ve bu aldıkları markalar faturalarında ve evine gelen ürünlerin kutusunda aynı logoyla gelmekte. Şimdi şöyle bir lafı duyunca ne dersiniz siz? Git Anka Home'a bak abla, hangi fiyata veriyorsa yarısı fiyatına ben sana getireceğim. Getirsin de görelim, hadi hodri meydan. Benim getirdiğim markanın aynı kalitedeki ürünü, aynı logo, aynı logosuyla, aynı faturasıyla, belgesiyle getirsin de görelim. Öyle bir şey yok. Kandırmacadan başka bir şey değil bunlar.
Biz kendi kendimize rakibiz. Bizim kimseyle işimiz yok. Biz kendi kendimize, kendimizi geliştirmek için kendimizi kamçılıyoruz. Kendimize rakip oluyoruz. En iyi ürün, en iyi fiyat, en iyi hizmet. Anka Home Furniture, başka diyecek çok bir şey yok. Yani alışveriş yapacak bütün insanlarımızı en son bize gelmek kaydıyla ziyarete bekliyoruz. Çünkü görsünler ki mukayese kolay etsinler. Ve bir müşterimizin bir lafını hatırlatıp e, bitireceğim. Dedi ki ya abi dedi, herkes bana dedi ki Anka Home'a gitme. Niye dedim? Niye öyle bir şey söylediler? Sakın gitme, çok pahalı dediler. Geldim, ürünlere baktım. Ürünler gerçekten piyasadaki ürünlerden çok daha üstün, çok daha kaliteli. Fiyata baktım. E sen bize indirim de yaptın. Fiyat aynıya geldi abi. Niye gelmeyeyim ki dedi. Bakın yani bunu tüketici söylüyor. Bu çok mutlu edici bir şey. O yüzden bu abimizin kulaklarını çınlatalım. O kendisini bilir. <laughs> Herkesi bekliyoruz. Anka Home Furniture sevgiyle, mutlulukla. Hoşça kalın.